Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili akrep burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. O bir rahatlama olmuş sizde, bir ferahlama olmuş. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir evle ilgili bir gündeminiz var. Bu evle ilgili gündeminizi artık bilmiyorum, tadilat mı, tamirat mı? Sanki bunlarla ilgili güzel bir sonuç, güzel bir haber alacaksınız. Bir de bir maddiyat var. Sanki bir maddiyatı böyle değerlendireceksiniz. Bir yatırım, bir şey almak istiyorsunuz. Böyle bir sanki bir ev var, bir toprak gibi ya da hiç yok. Hani böyle bir ev almak gibi, bir evle ilgili bir gündemi halletmek gibi sanki böyle bir şey var. Bir kişiye karşı gerçekten çok sabrediyorsunuz. Karşınıza dikiliyor, yine yüzünüzü çeviriyorsunuz. Hani bir şeyleri kabul ettirmeye çalışıyorlar size. Hani böyle akıl veren çok olur ya. Sanki bugünlerde böyle her yerden bir ses, sanki böyle bir menfaat, bir çıkar gibi. Ama pek onları dinleyecek gibi değilsiniz ama etrafınızda bir sabit fikirli var. İlle benim dediğim olsun gibi böyle baskın bir karakter var ama ona arkanızı dönüyorsunuz. Pek uğraşmıyorsunuz. Açık, ferah bir alan var. Bir de küs olduğunuz 2-3 kişi var gibi. Yani böyle bir küslük yaşamışsınız. Kendinizi geri çekmişsiniz. Aynı yerde, aynı evde olmak istemiyorsunuz ya da aynı şehirde artık akraba mı, kardeş mi, bilmiyorum, ayrılık mı, eş mi, aynı ortamda olmak istemiyor gibisiniz sanki. Böyle bir uzaklaşmak istiyorsunuz gibi. Bir de bir konuda vicdan yapıyorsunuz. Sanki böyle acaba doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Hani böyle olmamalı mıydı gibi böyle bir şey var gibi. Hani böyle bir vicdan yaptığınız bir olay var gibi. Bir ayrılıkla da ilgili olabilir, bilmiyorum. Hani bir şeyleri acaba doğru mu yaptım diye de düşünebilirsiniz ama bir vicdan yapma olayınız olmuş, onu söyleyeyim. Evet, bir şöyle bir zırh, kendinizi bir korumaya almışsınız. Bir kenara çekilmişsiniz. Sanki böyle seyrediyorsunuz. Kim ne yapıyor gibi. Hani böyle bir zırh savaşı da sanki böyle birisiyle bir Bir şeyle, bir mahkeme mi, bilmiyorum bir şey mi var, böyle bir savaş hali içindesiniz. Hani bazı şeylerde inatçılık da yapıyorsunuz, iç sesinizi de dinliyorsunuz ama geri çekilmiyorsunuz. Hani artık hani derler ya, devletin kestiği parmak acımaz, sanki onun gibi. Yani burada bir savaş halindesiniz. Artık kendinizde mi, karşınızdaki insanla mı bilmiyorum. Evet, aile büyüklerinden birisi. Kardeştir, amcadır, dayıdır. Sanki böyle bir malın üstüne çökmüş gibi. Hani böyle hakkınızı almaya çalışıyorsunuz ama arkasını dönmüş. Bunlarla mahkemelik falan da olunmuş. Böyle mahkeme işleriniz falan da var. Buradan böyle bir evrak, bir kağıt gelecek. Hani benim ona ihtiyacım yok ama inat ediyorum, alacağım onu der gibi bir şey var. Ve bir ayna, bir yüzleşme yapacaksınız. Bir yüzleşmeniz var. Bu kendinizle mi, iş dünyanızla mı? Artık bilmiyorum, iş yerinizde mi? Bir yüzleşme olacak. Ya da eşler arası, sevgililer arası mı bilmiyorum. Bir yüzleşme olacak. Ayna yüzleşmeyi söyler. Ama aynı zamanda bazı şeyleri de kabul etmeyi de gösterir. Yani ben hata etmişim, yanlış düşünmüşüm gibi böyle bir olayla karşılaşabilirsiniz. Bir özür dilenebilir, bir af dilenebilir. Hakkınızı yemişlerdir, böyle bir şey olabilir, bilmiyorum. Bir de bir evrakla bir kapıya gitmişsiniz. Bu evrağın sonucunu bekliyorsunuz. Bu evrağın sonucu sanki uzamış biraz ama gelecek mi? Evet gelecek ama biraz uzamış gibi. Bu uzama sizin biraz canınızı sıkıyor gibi. Bir başarıyı sürdürmeye çalışıyorsunuz. Başlamışsınız. Mesela bir dükkan açarsınız. Onu sürdürmek, kazanca geçmek, büyütmek, genişletmek başarının sürdürülmesidir. İşte böyle bir başarıyı sürdürmeye çalışıyor gibisiniz. Zorlanıyorsunuz. Maddi açıdan hani böyle devam etmeli miyim, etmemeli miyim? Ama böyle bu başarının sürümünü gördüm. Demek ki güzel şeyler olacak. Bunu inatla sürdürürseniz, yani burada anlaşma, ortaklık, böyle şeyler gündeme gelebilir. Yani başarının devam edeceğini görebilirsiniz. Dağ tepe bir yola gideceksiniz. Engebeli. Dağ tepe böyle bir yola gidiliyor. İyi ki gelmişim. İyi ki çıkmışım. İyi yaptım diyeceksiniz. Çünkü çok böyle rahatlama. Çünkü gözyaşı var. Bunalmışsınız, sıkılmışsınız, gözyaşı döküyorsunuz. Bir rahatlama ihtiyacınız var gibi. Evet, size iyi gelecek şeyler var. Evet, kuşlar, haberler, haberler bekliyorsunuz. Bir haber, özellikle bir haber ama bu haber yakın bir yerden değil. Bu haber ya bir devlet kapısı bakın ya da yurt içi, yurt dışı bir haber bu. Bu haber güzel gelecek, onu söyleyeyim. Biraz zamanı var ama güzel haberler alacaksınız. Artık beklediğiniz konu ne, gündem ne bilmiyorum.
Evet. Hanenizin içinde bir toplantı var. Bir toplantı olacak. Artık bir evlilik, nişan, böyle bilmiyorum bir şeyler var. Bir toplantı olacak. Yani güzel toplantı olacak. Yeni bir yuva kurulacak. Bir yuva toparlanacak. Artık bir adım atılacak. Sanki siz o kadar dua ediyorsunuz ki her şey güzel olsun diye ellerinizi açmışsınız. İnşallah her şey çok çok güzel olacak. Bir de bir bebek haberi alacaksınız. Bir bebek müjde. Artık sizle mi ilgili, çocuklarınızla mı ilgili, çevrenizde çok sevdiğiniz bir insanla mı ilgili bir bebek haberi. Ama bebek aynı zamanda müjdeyi de temsil eder. Güzel müjdeli haberler alacağınızı da söyleyebilirim. Evet, bir yine burada ev çıkmış arkadaşlar. Yani bir ev sorunu var. Yani bir iki kişi var. İkisinin başında duruyor ev. Artık ortak bir ev mi? Ya da evle ilgili bir al sat mı? Böyle evle ilgili bir sorunu mu halledeceksiniz bilemiyorum. Ama bir evle ilgili bir olay çözülecek yani. Evet, burada kolye var arkadaşlar. Sevgili dostlarım, kolye hediyedir. Hediye almadır, hediye vermedir. Kolye aynı zamanda sen benim boynumun borcusun, ben senden vazgeçmiyorum diyen bir insanı da temsil eder. Hediyeyi de temsil eder, sen bana Allah'ın bir hediyesisin demeyi de temsil eder. Yani ya da kolye aynı zamanda kalp üstüne geldiği zaman şunu da unutamadığınız, sevdiğiniz, vazgeçemediğiniz bir insanı da temsil eder. Eğer bir küslük falan varsa yani barışmayı, bir araya gelmeyi de gösterir. Burada bir kapınız var ama kapının bir kanadı kapalı. Siz bir haber, bir şey bekliyorsanız, bir kapının açılmasını bekliyorsanız biraz daha süresi var gibi, biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Yani ama bu tek tarafı açıldığı için inşallah çok yakın zamanda iki kapınız da açılır, istediğinize kavuşursunuz. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.